Etiketler burada dikiliyor. Etiketli geliyor bize.
Giyim, de, giyim dersleri de kursları da dikiliyor.
Etiketler bize geliyor. Şimdi burada bizler aslında geleneksel el sanatlarıyla bir kooperatif oluşturulduk. Bir projeydik. Emeğimiz Kazanıyor. Halk Eğitim Merkezi'nin bir projesiydi. Daha sonra kooperatif olduk. İlk başladığımızda böyle bütün branşlarımız, ben mozaikçiyim, işte rölyef, mozaik, Edirne kârı derken bizim yolumuz çanta oldu. Gelen talepler hep çanta üzerineydi. Bu sefer hepimiz örgüye döndük. Çantaları üretiyoruz. E, dünyaca ünlü markalara çantalar üretiyoruz. E, aksesuarlar üretiyoruz. Gömlekler için kenar süsleri. İşte unutulmaya yüz tutmuş sanatlarımızdan mekik oyası var. Mekik oyalarından çalışıyoruz. Onu biraz bulmakta zorlanıyoruz. Mekik bilen arkadaşlarımız artık çok az var. E, talep ne gelirse biz onu yapıyoruz. Şimdi boncuk işine giriyoruz. Mesela boncuk çantalar üreteceğiz. O da yaklaşık dört firmayla başlayacağız. İlk siparişlerimiz geldi. Onlara devam edeceğiz. Malzemelerini bekliyoruz. İpsala'da çalışan arkadaşlarımız var. Edirne'de çalışan arkadaşlarımız var. Uzunköprü'de yapan arkadaşlarımız var. Sadece bunu Edirne olarak düşünmeyin. Mesela benim sınıfımda elli kişi var. İki grup var. elli öğrencim var. Ama dönüşümlü. İşte dışarıda yapanlar var. Ee, gelemeyen yaşlılarımız var. Evlerinde yapıyorlar. Bazen biz gidiyoruz kontrole. Bazen haftada bir onlar geliyor. Böyle devam ediyoruz. Umarız, umarız daha da büyüyerek devam ederiz diye düşünüyoruz. Talep var, gelen öğrencimiz de var. Ama dediğim gibi başta bir almamız gerekiyor, ellerini görmemiz gerekiyor. Çünkü çalıştığımız firmalar dünyaca ünlü firmalar ve sıfır hata istiyor. Ee, normalde handmade'de e, hata oranı yüzde kırk derler, bizde yüzde sekiz. İyi iş çıkarıyoruz, belki de bu yüzden tercih ediliyoruz.
Arada bırakıp gelmemek istiyoruz. <laughs> Bırakamıyoruz.
Aysun. Ben üç yıl olacak başlayalı. Ee, ilk başladığımızda baştan bebek kursu için başlamıştım. Sonra böyle bir kooperatif olduğunu öğrendik. Ee, sağ olsun hocalarımız ve vali beylerin sayesinde böyle bir iş imkanına sahip olduk. Hem eğleniyoruz hem para kazanıyoruz.
Ayrıca değişik arkadaşlar tanıdık. Bizim için çok güzel oldu, değişiklik oldu. En azından yani çok bir para olmasa da gerçekten de şuradan çıktığımızda yani bütçemize bir markete girdiğinde kendimize istediğimizi gönül rahatlığıyla sağ olsun eşlerimiz de veriyorlardı ama kendi paranı kazanıp da yemek daha ayrı bir güzel oluyor. <laughs> O yüzden memnunuz. Allah razı olsun hepsinden. Mesaimiz çok eğlenceli geçiyor yani. <laughs> Herkesi davet ederim. Gerçekten güzel bir okul bizim için de. Onlara da işte elimizden geldiğince dedikleri gibi arkadaşların kimi yelek, kimi atkı, bere, farklı maddi bakımından, manevi bakımdan yanlarında olmaya çalıştık. Hala da olmaya çalışıyoruz. Allah onların da yardımcıları olsun. Gerçekten zor insanların da işi. Yani en ufak bir katkımız olduysa ne mutlu bize diyoruz. Yani en azından insanlar gözümüzün önünde gördükçe insan üzüntü ister istemez hala yapmaya çalışıyoruz. Nereye gittin? Nereye gittin? Kız çok üzülüyorum.